Bayram FM, gönül erlerinin buluşma noktası.
Evet efendim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Cenab-ı Mevla'nın rahmeti, bereketi, inayeti, affı, afiyeti, katındaki maddi ve manevi tüm güzellikleri ümmeti Muhammed'in ve dahi siz kıymetli dinleyenlerimizin ve acizane bizlerin üzerine olsun efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet efendim, bendeniz Abdullah kardeşiniz. Bugün de Cenab-ı Mevla'nın fazlı keremiyle, Cenab-ı Mevla'nın inayetiyle, lütfuyla, hidayetiyle bir kez daha beraberiz. Şükürler olsun Rabbimize. Bugün de bizleri kendisinin ve Habibinin razı olduğu şekilde ve razı olacağı şeyler üzerine hasbihal etmeye muvaffak kıldı. Elhamdülillah. Elhamdülillahi ala külli halin. Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi ala hidayetir Rahman. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
Gel tövbeni bozsan da.
Evet, gel tövbeni bozsan da, gel günahkar olsan da, ümit kesme Rabbinden. Ya Cenab-ı Mevla'nın rahmetine, Cenab-ı Mevla'nın o güzel gufranlığına. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Ey günahlar sebebiyle nefislerine zulmeden kullarım, Habibim onlara söyle, onları müjdele. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmesinler. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah günahların tamamını affeder. Ya Allah'a umudunu bağlayanlar, Allah'a ümidini bağlayanlar, Hakkı seven aşıklar, dua kardeşlerim, ahiret kardeşlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.